PKK'nın güçlerini Türkiye'den çekme kararı önemli bir karar. İki açıdan önemli bir karar. Birincisi Türkiye'de çözüm sürecine olan güvenin artması, insanların bu sürecin sonunda silahların tamamıyla ortadan kalkmasına olan inancının yükselmesini sağlaması açısından önemli. Bir diğer önemli olduğu nokta ise Suriye'deki gelişmeler. Türkiye'nin bu konuda bir uzlaşma noktası, Türkiye ile PKK'nın bu konuda bir noktaya varmaları, Suriye'de de uzlaşma noktalarına varmalarını kolaylaştıracak unsurlardan bir tanesi. Bu kararın alınma gerekçesi de son derece önemli. İki gerekçeyle açıklanıyor bu. Bunlardan bir tanesi provokasyonların önlenmesi. Gerçekten bu tür süreçler kırılgan süreçler. Dolayısıyla her daim provokasyonlar olabilir. Onları önlemek için bu alanların boşaltılması büyük bir önem arz ediyor. Diğeri ise süreci ivmelendirmek, sürecin ikinci bir aşamaya geçmesini sağlamak olarak açıklandı. Sürecin ikinci aşamasından kastedilen ise hukuki ve siyasi çerçevenin belirlenmesi ve buna dair gereklerin yapılması. Dolayısıyla PKK bu adımı atarak artık süreç içerisinde hukuki ve siyasal adımların atılmasının zamanının geldiğini belirlemiş oldu. Bu silah bırakmanın tam anlamıyla ortadan kalkması ancak bir hukuki çerçeve ile mümkün. Yani şu andaki hukuksal mevzuat ile birlikte silah bırakma sürecinin tamamlanması imkan dahilinde değil. Devlet PKK mensuplarının silah bırakmalarını, mağaraları teslim etmelerini, çekilmelerini istiyor ama bunun oluşabilmesi için bir hukuki altyapının hazır olması lazım. Bu kişilerin hukuki olarak hangi pozisyonlara gireceklerinin belirlenmesi lazım. Bu iki şekilde yapılabilir. Bir tanesi genel mevzuat içerisinde bir takım değişikliklere gidilebilir. Yani ceza kanununda, infaz kanununda, terörle mücadele kanununda, ceza muhakemeleri kanununda bir düzenleme yapılabilir. Bir diğeri ise PKK'ye özgü, bu sürece özgü bir geçiş hukukunun benimsenmesi ve bir özel yasanın yapılması. Benim de başından itibaren savunduğum özel bir yasanın yapılması gerektiğidir. Çünkü bu konu son derece önemli bir konu. PKK büyük bir örgüt, kapsamlı bir düzenleme ve geniş bir düzenlemeyi gerektiriyor. O nedenle salt buna yönelik bir düzenlemenin yapılması gerektiği konusunda bir düşünceyi öteden beri savunuyorum. PKK içerisinde farklı gruplar, farklı sınıflar var. Yani PKK üyesi olup herhangi bir suç kaydı olmayanlar var. PKK üyesi olup hakkında suç kaydı bulunanlar var. PKK üyesi olup haklarında soruşturma ve kovuşturmaları devam edenler var. Yine PKK üyesi olup haklarında hüküm tesis edilenler var. Ve aynı zamanda PKK davasından dolayı şu anda yurt dışında bulunan insanlar var.
Ya vatandaşlıktan çıkarılan veya Türkiye'ye girişi yasaklanan insanlar var. Şimdi PKK'ye özgü bir yasa düzenlediğinizde bu 5 grup insana dair düzenleme yapmanız gerekiyor. Onların hukuki pozisyonlarının ne olacağını belirlemeniz lazım ve aynı zamanda örneğin siyasal hayata hangi koşullar altında, hangi şartlar altında geçeceklerini belirlemeniz lazım. Örneğin bazıları için belirli bir süre öngörülebilir, kademeli bir düzenleme yapılabilir vesaire. Dolayısıyla benim özel bir yasa yapılması derken asıl kastettiğim buydu. Çünkü bu çok kapsamlı bir dosya. Eğer buradaki bunu ayrı bir şekilde ele almaz, ayrı bir düzenleme yapmazsak bir takım karışıklıklara sebebiyet verebilir. Dolayısıyla bir taraftan dağdan inmenin mümkün mertebe hızlanması ve gerçekleştirilmesi, diğer taraftan dağdan inenlerin toplumsal ve siyasal hayata entegrasyonlarının hangi şartlarda gerçekleşeceğinin tespit edilebilmesi için bizim bir spesifik yasaya, müstakil bir kanuna ihtiyacımız var. Bundan sonra Meclis Komisyonu'na önemli bir vazife düşüyor. Meclis Komisyonu bu geçiş hukukunun temel ilkeleri neler olacaktır? Buna dair bir raporu hazırlayıp meclisin önüne getirmeli. Sürecin hızlanabilmesi için bu hukuki adımların bir an önce atılması gerekiyor. Özellikle yıl sonuna kadar bir hukuki çerçevenin artık belirlmesi süreç açısından son derece önemli. Güvenin inşa edilmesi iki şekilde olabilir. Bunlardan bir tanesi yasal çerçevenin hazırlanması güvenini sağlayan unsurlardan biri olabilir. Bir diğeri ise somut adımların atılması. Örneğin herhangi bir yasal hazırlık yapılmadan da devletin yapabileceği bazı işler vardır. Örneğin Anayasa Mahkemesi kararlarıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanması, bu bağlamda Selahattin Demirtaş başta olmak üzere halen özgürlüklerinden mahrum edilen siyasal aktörlerin serbest bırakılması önemli bir şekilde sürece olan güveni büyütecektir. Keza kayyum uygulamalarına son verilmesi, seçilmiş belediye başkanlarının görevlerine iade edilmeleri de yine sürece dair bir güven inşasına katkıda bulunacaktır. Aynı şekilde hasta, tutuklu ve hükümlüler hakkında gerekli düzenlemelerin yapılması veya cezaevi komisyonlarının sürelerini doldurmalarına rağmen bazı kişileri özgürlükten mahkum eden uygulamalarına son verilmesi yine sürece olan güveni artıracaktır. Dolayısıyla eğer sürece olan güvenin artırılması isteniyorsa bir taraftan bu yasal hazırlıklara hız verilmeli, diğer taraftan da herhangi bir yasal hazırlık gerektirmeden, yasal bir değişikliği icap ettirmeyen idari bir takım pratiklerde bulunulmalı. Temel problem bu zaten. Yani insanlara sorduğunuzda süreci destekliyor musunuz diye sorduğunuzda insanların %80'i, toplumun %80'i süreci desteklediğini söylüyor. Ama sürece güven duyuyor musunuz? Bu sürecin başarılı bir şekilde sonuçlanacağına inanıyor musunuz diye sorduğumuzda bu oran düşüyor. O zaman bu oranı yükseltebilmek için pratik adımlar atılması lazım. Güven artırıcı adımların atılması lazım. Bu adımlar demin de söylediğim gibi yasal adımlar da olabilir.